Ben Allah'ın yardımına şuna şükrediyorum. Eğer görseydim belki de büyük günahlar içine girerdim. Belki bana böyle münasip görmüştür. Öbür dünyada dedim ya, öyle bir makam verecek ki sabretmesini bilirsek, keşke biz de görmeseydik de bu makamın sahibi biz de olsaydık diyecekler diyor. Kahrın da hoş, lütfün de hoş diyor. Allah insanın kaldıramayacağı yükünü kesinlikle üzerine yüklemez yani.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden neyden
Ben efendim elli dokuz doğumluyum. Mustafaoğlu Ramazan Çağlar. Şeyde Akhisar'da doğdum.
Peki görme engeliniz doğuştan mı yoksa sonradan mı oldu?
Çiçek hastalığı geçiriyoruz. Gözün içinde çıkıyor. Biraz da işte dedim ya o zaman da babam dedem ilaç alıyor. Başka komşuya veriyor. O ilaç üç seneden sonra benim gözüme kullanıyorlar bu ilacı.
Kullanılmış ilacı mı daha sonrasında?
Evet, üç sene sonra babam gidiyor, diyor ki sen babam diyor sana ilaç verdi diyor, komşu o ilaç duruyor mu diyor. O da arayıp buluyorlar, veriyorlar. O ilacı döküyor yani üç seneden sonra.
Daha sonrasında hastaneye gittiniz mi peki?
Gittik efendim, nasıl sana desem siz çok güzel konuya girdiniz. Orada doktor şunu şey etti, hiç unutmam. Vakti geçmiştir dedi. Çok geç kalmışsın dedi. Babam bayağı doktorlara götürdü ama çare olmadı. Belki de Allah böyle münasip görmüştür.
Uyan uyan yar sinene sar.
Babanızın mesleği nedir Ramazan amca?
Babam mesleğe böyle nasıl ameleydi. Sonra Ramazan davulu çalıyordu devamlı. Onun için davulcu Mustafa demeyince kimse tanımaz. Mustafa çok olduğundan dolayı babam Ramazan davulu çaldı. En sonunda da belediyeden emekli oldu, Aksaray Belediyesi çöpçülükten.
Görme engelli birinin hayatındaki en değerli şey nedir mesela? Sen mesela baston da kullanmıyorsun. Baston deseler bile
Yok, kullanmam hiç bastonu. Ankara'ya gidersem kullanırım. Orada trafik beni tanıması için. Burada kullanmam. Bildiğim yerde kullanmam bastonu.
seni burada herkes tanır.
Hatta herkes değil. Köylere gittim. Diğer köylerde de tanırlar beni. Oralara gezdiğimden dolayı.
Peki en değerli şey nedir senin için mesela?
Benim için Allah nasip ederse Medine'ye Peygamber Efendimizin hacıya gitmeyi düşünüyorum. Nasibim de varsa tabii ki. Allah çağırdıysa hayatta en büyük isteğim bu yani.
Niye doğru yoldan şaşırdın?
Görme engelli birinin en zorlayıcı anı nedir mesela?
Başkalarına muhtaç olmaktır.
Tamamen karanlık değil. Yani biraz karartı tarzında cisimleri seçebiliyorsun değil mi?
Yok, renkleri anlamam. Şimdi bu karartının büyük küçük olur. Mesela küçük karartı olursa o taksi demektir. Arabanın uzunluğu devam ediyorsa büyük bir arabadır. Onu fark ederim yalnız.
Yolun bastonsuz nasıl buluyorsun Ramazan amca ya?
Dedim ya, yol yeter ki asfalt olsun. Ben hanımın köyünden kaç kilometre bu tarafa asfaltta geldim.
Kaç kilometre?
Yanılmıyorsam elli kilometre.
elli kilometre yürüyerek mi geldin?
Yürüyerek geldim. Hatta ıslandım böyle, nasıl sana desem. Yağmur adam akıllı vuruyor. Yavaş yürüsem yol bitmiyor. Hızlı yürüsem yolların içinde, suların içine girip girip çıkıyordum.
Peki hiç kafanda görsel canlanıyor mu?
Yok şimdi nasıl sana desem öyle bir şey canlanmıyor. Ama Ben şuna dua ediyorum. Burada bir görmeyen şahıs vardı. Evine ben götürüyordum bunu.
Görme engelli birini evine sen götürüyordun.
Ben götürüyordum, gidemezdi. Evi nasıl sana beş yüz metre ileride. Hocaya demiş ki hocam falan yerde köprü var, oraya gelince bana dikkat edin demiş. Hoca da diyor ki ben sohbete daldım yanımdaki arkadaşına diyor. Onun düşürme dediği yere ben de o adamı düşürdüm diyor. İnanmadı, kasıtlı yaptın dedi diyor. Hiç inanmadı diyor. O birazcık inanç yetersizliği vardı. Ekseriyi ben götürürdüm. Gülerlerdi ya bunu nasıl götürüyor bunu evine diye. Evine kadar kendim götürüp getirdim.
Ramazan amca bizi köyü gezdir ya.
Gezdiririm ben istediğin gibi Allah.
Vallahi gezdir bizi köyü ya.
Vallahi yani istediğiniz gibi gezdiririm yani.
Baş yastığı kendisine eş değil, dağlar kışımış yolcu düş.
Çocukluğun nasıldı Ramazan amca?
Çok güzeldi çocukluk hayatı. Yani ben okula gitmiyordum da devamlı ders dinlemek için gidiyordum. Bazı öğretmenler beni burada içeriye alıyorlardı. Üşüyor diyorlardı. Çok ders dinliyordum. Allah da dileğimi kabul etti Ankara'da okumama. Sizlerden iyi olmasın bir emniyet amiri vardı. Dünyasını değiştirdi. O sebep oldu okula gitmeme.
Sen ilk başta Aksaray'da okuyamamış mıydın çocukken?
Hayır efendim, çünkü dedi ki yani okuyamadım yani özürlü olduğumdan dolayı burada özürlü okul yok yani. Biz diyor, biliyorsun bizim yazı elle okunur.
Hmm. Seni peki arada derse alıyorlar mıydı?
Derste ilgiliydim. Okulda da onun için faydası oldu bunlar yani.
Hangi dersi daha çok ilgiliydin?
Bizlerde de şu önemliydi, Türkçe dersinden fazla önem verdilerdi. Onlar konuştukça ben dinlerdim orada. Hatta bana okulda dediler ki ya sen dediler derste biraz iyisin fakat bir yerde oku. Hayır dedim, ben sadece ders dinledim dedim. Benim burada sizlerden iyi olmasın. Hoca vardı, imam. Beni iki sene okuttu camide. Şimdi korona var diye yani şu anda şey etmiyorlar. Ezanları devamlı okurdum. Şimdi hocalar kendisi de okumuyor. Hep merkezden okunuyor ezanlar. Bazıları tabii istemiyor tabii. Biz yapacağız diyor. Sen çıkma ortaya diyor falan. Öyle diyenler de çıkıyor yani.
Sen buradan camiye gidip mi müezzinlik yapıyordun?
Camiye ben devamlı giderdim. Şu günlerde acık seyrettim. Tepki aldım biraz gelip gitmiyorsun diye.
Peki daha sonra okula gittin mi?
Ankara'da gittim. Görme özürlü okullar var. Oraya gittim.
Hani Türkçeyi o zaman şeyden okuyabiliyorsun. Kabartma yazısından okuyabiliyor musun?
Tabii istediğim gibi okurum. Hatta siz konuyu açtığınızda Kur'an-ı Kerim'i Türkçe yazısını bana kendi kabartma yazımda şey ettiler. Fakat ben bunu hocaya okudum. Dedik hoca Latin alfabesi olduğundan dolayı kaleç çok dedi. O senin hatan değil, yazının hatası dedi.
Kur'an-ı Kerim'i o zaman kabartma üzerinden mi ezberledin?
Yok, öğrenciler okurdu. Beş kişi okudum hoca hadi bakalım sen başla. Nasıl sana desem öyle öyle. Ben burada iki sene dünyasını değiştirdi Oruç Hoca diye bir hoca vardı Sınasalı. O beni okuttu. Böyle dinlemekle. Burada bir hafız var. Her sene hafız gelirdi. Hoca ben bunu okutayım dedi. Müsaade et dedi. O da ben Ankara'ya dedi. Çocuğu okula göndereceğim dedi. Vermedi. Fakat keşke verseydi. İmam Hatip bana daha çok şeyler kazandırırdı.
Yani imam olmak ister miydin Ramazan amca?
Hem de nasıl Allah'ın sözü. Tek istediğim oydu.
İmam olmak mı istiyordun?
İsterdim, çok isterdim. Ama okumak yetersiz kaldım.
Aşık olmak benim karım,
Peki hiçbir işte çalıştın mı Ramazan amca?
Devlet üretme çiftliğinde çalıştım Altınova'da.
Kaç sene?
Sene sürmedi. Bana dediler işte rapor al alacaksın dediler. Oraya Ankara'ya hastaneye gittim. Hastaneye gidince orada dediler ki yani beş bin lira, benim o zaman bu dediğimde on beş bin lira alıyordum aylık, milyon değil on beş bin lira alıyordum. Sonra buraya dediler beş bin lira para yatıracaksın makbuz dediler. Beni götüren şahıslar dedi ki yatırma ya dedi, doktorlar senden fakir mi dedi. O da, neyse ben de yatırmayınca iş yapamaz diye rapor vermiş doktor heyet. Orası da dedi ki biz iş yapamaz diyen kişiye iş veremeyiz dediler, çıkarttılar.
Seni bilerek çıkarttılar yani.
Bilerek çıkarttı ama usta oradaki çalışanlar çok seviyorlardı. Temizlik falan çok güzel. Kalsın diyorlardı. Müdür de dedi ki iş yapamaz raporu var. Ben iş veremem dedi. Şöyle bir söz var benim kafaya şey ettiğim. Rüşveti veren de biliyorsun aynı günaha tabi alan da. Ben de vermeyeyim dedim.
Rüşvet istemişti senden.
Evet rüşvet yani buraya beş bin lira para yatıracaksın dedi. Ben de yatırmayınca iş yapamaz raporu veriyor.
Sonra da işten kovuldun sen.
İşten kovulduk işte. Diyor ki Allah siz öyle deyince aklıma geldi. Sizin ne şer bildiğinizde hayır var, ne hayır bildiğinizde şer var. Her şeyi bilen benim diyor Allah.
Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen?
Ramazan amca hiç evlendin mi?
Evlendim. seksen yedide evlendim. seksen sekizde terk etti gitti beni. Aklı dengesi pek yerinde değildi hanımın. Bunu kandırdılar oradan buradan. E, pek yani nasıl sana desem dolduruşa fazla geliyordu. Siz konuyu açtığınızda söyleyeceğim. Benim hanıma demişler ki burada bir konuş, birkaç kişi ya sen artist gibisin, sen bunu nasıl aldın? Bütün milletin gözü sende falan diyor. O da
Ben ağlarsam ağlayıp
baba evinde kalsaydı kabul edeceğim ama enişte evinde kaldığından dolayı iyi değil eniştesini. Bana hiç unutmam orada kahvenin orada bağırıyor. Terk et burayı seni harcarım diyor. Ben Allah'ı tanımıyorum ki seni tanıyayım diyor. Bağırıyor orada. Öyle insanların eline düştüm. Bırakmak mecburiyetinde kaldım.
Belki hayırlısı olmuştur Ramazan amca.
Belki de tabii belki de hayırlısı olmuştur.
Kaç yıldır yalnız yaşıyorsun Ramazan amca?
seksen sekizden bu tarafa yalnızlaşıyorum. Önceden annem vardı dedim ya. Annem öldükten sonra tamamen yalnız kaldım. Bu bacım var işte gelip yemeğimi hazırlayıp gidiyor yalnız.
Tekrar evlenmeyi düşündün mü Ramazan amca?
Düşündüm ama münasip olmadı. Yani arayan olmadı, elimden tutan olmadı. Gel şu işi şöyle yapalım diyen olmadı. Aile içinden ilgilenmediler. İlgi olmadı.
Birisi olsa evlenir misin yani?
Evlenmek isterim tabii ya. Yalnızlık Allah'a mahsus bir şeydir.
Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor.
Günlük işlerini sen mi hallediyorsun yoksa ailenden biri yardım ediyor mu sana?
Yok, ailemden yardım eden olmadı. Yemeği hazırladım ben, yani yemeği ısıtır yerim yani. Böyle yemek olmazsa yumurta alırım, onları kaynatırım, patates kaynatırım, makarna gibi şeyle onları yaparım yalnız.
Geçimini nasıl sağlıyorsun peki?
Geçimimi şöyle sağlıyorum efendim. Benim yani babamdan düşen burasını alınca bir de parsel olunca benim sosyal maaşımı kesti. altı yedi senedir maaşım yoktu. Sonra gittim ben bunu sigortaya durumu izah ettim. Babamın maaşını ödüyorlar bana Ekim'den bu tarafa. Daha bir sene olmadı.
Peki bir günün nasıl geçiyor Ramazan amca? Genellikle dışarıda mı gezersin?
Genellikle dışarıda gezerim. Evde fazla bulunmam. Mahalleleri hep gezerim.
Diğer köyleri de gezerim. Şimdi gideyim civar köylerin her tarafını gezerim.
Ama civar köyler uzak değil mi Ramazan amca?
Yol asfalt olursa yoldan çıktığımı bilirim. Ama toprak yol olursa kaybederim.
Günde kaç kilometre yürüyorsun?
Akşama kadar gezdiğim zamanlar oluyor. Gezme sıkıntım olmaz. Bütün köyleri gezerim. Bak şimdi bizim bacının evi buraya dört kilometre, kendim giderim. O evi bulurum.
Nasıl bulabiliyorsun Ramazan amca ya?
Böyle çukur olursa onu fark edemem ama karartı şöyle geliverirse fark ederim onu.
Allah Allah.
Onun için o hataya bir defa düşerim, o çok şey, ikinciye düşmem, orayı ezbere hafızaya alırım ben orayı. Oraya birkaç defa yani yalnız gitmem lazım yalnız. Yanında kişiyle gidersem orayı öğrenemem. Onun için ya istediğim gibi gezerim. Hatta bak sabah camisinde dedim ya, iki camide ezan okunduğumu okuduğumu bilirim ben. Yani nasıl yetiştin falan. Ben koşarım istediğim gibi.
Allah.
Ama yeter ki vesayetler olmasın. Sabah tahli olur yollar.
Hay maşallah.
Çok böyle camilerde bazıları hani konu yaşında söyleyeceğim, ilahi falan söylerdim ben.
Bir tane söyler misin bize ilahi?
Olur efendim. Açan çiçeklere meyve verilmiyor Muhammedsiz. Hak'tan gelen derde deva bulunmuyor Muhammedsiz. Hak'tan gelen derde deva bulunmuyor Muhammedsiz.
Çok teşekkür ederiz Ramazan amca. Rabbim iki cihanda birlikte eylesin seni Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile. Peki hiç Peygamber Efendimiz'i rüyanızda gördünüz mü?
Hayatımda bir defa yani rüyada şey ettim yani. Peygamber Efendimizin hasta olduğunu şey sadece o kadar şey ettim yani. Kendi konuşması değil de hasta diyorlar ya. Peygamber Efendimiz burada hasta dediler. O kadar.
Peki senin rüyaların nasıl oluyor Ramazan amca? Biraz anlatır mısın bize?
Şimdi rüyalarımda ben inan bak rüyamda böyle öyle bir arabanı sürüyorum ben yani.
Araba sürüyorsun.
Evet, öyle güzel rüyalar görüyorum ki hani. Ekseri yani şimdi şöyle güzel okursan, tövbe edip yatarsam o zaman güzel rüyalar görüyorum ama diğer zamanlar o kadar güzel bir rüya olmuyor. Ben bunu kendime çok önem verdim.
Allah. Peki başka hani araba sürmek dışında ne yaparsın mesela rüyalarında?
İstediğim yere giderim, istediğim yerden gelirim. Yani görmediğimi orada da şey etmiyorum yani, hissetmiyorum rüyada.
Hani orada görüyormuşsun gibi mi oluyor?
Görüyormuş gibi işte bak ne diyorum, araba kullanıyorum rüyamda.
Allah Allah.
O kadar da güzel araba kullanıyorum ki yani. Siz öyle deyince bana hatırlattın. Geçen benim yeğenim Medine'de orada görev yapıyor. Arabayı bana verdi ama kendisi yanımda oturmak şartıyla. Buradan dört kilometre yer. Abi dümeni şöyle, abi şu tarafa çevir, serbest tut. Yanımda oldu, kullandım yani.
Allah Allah. Peki bu evi Aa, aziz Allah. Ezan okunuyor, bekleyelim biraz Ramazan amca istersen.
Evet, bekleyelim efendim.
Cami yakın mı buraya Ramazan amca?
Yakın. on dakika sürmez. Yürürsen beş dakika orada.
Camiye de gideriz birlikte inşallah.
Ama yetişemeyiz ki.
Yo, yetişmeye önemli yok. Orada namazımızı kılarız.
Tamam, o zaman olur.
Tamam.
Çok güzel bir fikir. Benim de zaten kafama takılan buydu. Namaz geçecek diye düşünüyordum.
Yok yok, namazı kılacağız inşallah birlikte.
Allah! O değil de beni şu sözünüz çok etkiledi. Çekimcilerin hiçbirisi de namazı kılalım demediler. Sizden bu sözü duymam beni daha çok sevindirdi yani.
Allah razı olsun Ramazan amca.
Namaz yani biliyorsun dinin direğidir Allah'ın sayesiyle yani. Kabirde bile ilk hesap namazdan başlayacak diyor. Onun için namazımızı inşallah iade edersek daha bizler için makbul olur. Allah bize yardımcı olur.
Köy halkı seninle konuşmamasının bir sebebi var mıydı? Sen dünya tatlısı adamsın ya.
Şimdi nasıl sana desem insanların görüşleri bir değil ki Allah'ın seversen. Tercih eden de var, etmeyenler de var.
Sen internette meşhur olunca seni daha çok sevdiler.
Daha çok konuşmaya, sohbet etmeye başladılar benimle yani.
Nasıl gelişti peki?
Gelişmesinin sebebi konuştukça, konu açıldıkça ben bunları tabii kimi insanların fikrine ters düşen insanlar da var. Kabul etmeyenler de var, edenler de var. Takdir eden de var, etmeyen de var.
Sen ne tarz şeyler anlatıyorsun ki onlara genellikle?
Diyor ki konuştuğun ahireti ya dünyaya ilgilen, bununla ilgilenmezse konuştuğun boştur yani. Bazı ben bunların sözlerine yani bunlar yanlış diyorum. Kimisi kabul ediyor yanlışlığı, kimisi de etmiyor tabii.
İslam'a ters şeyler mi söylüyorlar?
Evet. Bazı şeylere karşı geliyorlar. Geçen günü bana dedi ki bir tanesi, hiç unutmam. Ramazan dedi yani senin dedi bankada kredi şey etmen günah olmaz dedi. İstersen hocaya sordu. Hoca dedi ki Ramazan dedi faiz Allah günah demiş dedi yani. Özürlüye günah değil de diğerine günah dememiş ki. Sen beni dinden mi çıkarmaya çalışıyorsun dedi. Allah dedi buna günah demiş, bitti dedi ya. Başka yol yoktur dedi.
Sen de ona onu söyleyince kabul etme tabii.
Kabul etmiyorlar. Örnek vereyim sana. Ya kardeşim diyor ben diyor ev alacağım diyor. Param yoksa diyor. Ne yapacağım diyor. Evsiz mi kalayım diyor. Yani buna çeşitli şeylerine karşı geliyorlar.
Bedenimde değil ruhumda sızı.
Hiç unutmadığın bir anın oldu mu? Unutamadığın.
Öyle deyince bana şunu hatırlattı. Geçen güne İngiltere'de bir şahıs beni aradı. Yani ben seni orada dedim. İngiltere'ye biz nasıl ulaştık dedim.
İngiltere'den ulaşıp sana ne dedi?
Ben seni burada şey ettim dedi. Hatta dedi gönüllendim. Sen dedi orada akraba oluyor. Muhterem diyor şahıs.
Allah Allah.
Ağladım dedi yani o kadar dedi düşündürdü beni, hüzünlendirdi dedi. Tabi gurbette kaldığımızdan dolayı dedi. Birisinde de hiç unutmam. Şey belediyenin oraya su buraya dolmuş suya gittim gece. Gidince jandarma şey etti. Ne yapıyorsun dedi. Suya geldim dedim. Lan bu saatte su olur mu dedi. Olmaz diye bir kanun var mı dedim. Bak dedi seni dedi, hep yollarda görüyorum seni bir daha görmem, görmeyeyim dedi. Ben dedim ki benim evimin suyunu getirirsen görmem dedi. Yürü lan dedi, buna laf yetişmiyor dedim. Geçen de kimlik sordu benden. Dedim ki bak ben Adıyaman'a gittim o menzile. Ben orada kimlik yok dedim. Oranın polisi bile bana zor şey etmedi ya. Siz nesiniz dedi. Ben jandarmayım dedi. Ben de kendi çapımda jandarmayım. Siz aşağı gidin ben yukarı dedim. Dalga mı geçiyorsun bizimle de bağırdılar. Geçen dedi ki nasıl sana desem jandarma geldi bana seni dedi Götürürüm dedi. Ben götür dedim. Beni götürünce sana sormayacaklar mı orada dedim. Bunu niye getirdin diye dedim. İlk hesap senden sorulur dedim. Kafan çalışırsa bir şey söyle, götür beni dedim ya. Ben manyak mıyım dedi. Kalır yerin yok dedim. Öyle deyince şey kasabın orada dek geldi. Jandarma bağırıyor. Çıkar lan şu gözlüğü dedi. Jandarmaya ben dedim ki pantolonu da çıkarayım mı sana dedim. Herkes güldü. Bütün kahvedekiler. Ne demek istiyorsun sen dedim ya. Muhtara dedim. Muhtar da dedi ki Ramazan götürsün dedi. Biz ona söyleyeceğiz sözü bilirik dedi. Sonra muhtarı çağırdı. Muhtar dedi ki bunun kimseye bir zararı yok ki dedi. Kimseden bir şikayet yok ki dedi komutanım dedi ya. Ondan bu tarafa fazla şey etmiyorlar ama. <laughs>
Ramazan amca böyle tamir alet falan edevat uğraşır mısın?
Üçlüğüne Mozart'a şey derim ama yani teybe bağlarken onun kablonun rengini sorarım. Ama bir defa sorarım. İkinciye orayı bantlarım, elektrik bantı, o kırmızı dediğini artı yeri. Takarım, kabloyu değiştiririm. Okulda atölyede şey diyor, Milangazı A'dan Z'ye kadar komşuya gelsin, tamir et şunu derler. Bak şey derim. Anlarım yani öyle şeylerden.
Seni çok mutlu eden bir anın oldu mu?
Beni mutlu eden anım ekseri okul hayatında geçti. Şimdi öyle deyince arkadaşlar gelirdi, onlara bir şey diyemezdim. Burada da öyle. Çoğu insanlar, şimdi sen öyle deyince aklıma geldi. Burada geçen bana bir tanesi kızıyor burada berber. Benim diyor adımı niye vermedin lan diyor, internette diyor sana gücendim diyor, seni çağırıyorum, sana çay ikram ediyorum, şunu yapıyorum. Benden niye söz etmedin diyor, Mehmet Ali bana samimi arkadaşım demedin diyor. Sana gücendim diyor. Mektuplar zarfla gitmez, kağıtla gider. Gram, kaç gram geldiyse postacı ona göre götürür gider. Kesinlikle başkası okuyamaz. Ben şimdi şurada nasıl sana desem benim bir arkadaşım olsa ben istediğim gibi sizlerin aleyhinde lehinde konuşurum. Yani ne yapıyorsun? Matematik soruyorum der, çıkar bizimki şeyle nokta icabı. Bir zamanlar ben mektup yazdım. iki yüz sayfa. Postacı demiş ki babama bunu yazan yanıma bir gelsin de. Allah Allah dedim lan, bunu yazan nasıl okudu dedi. Vardım oraya. Niye burada dedi, her tarafı yazıyla dolu. Dedim ki bunun efendim yazı iç tarafta dış tarafa istersen gazete kapla dedim ya. Ha iyi o zaman dedi.
Hmm.
Bizim mektuplar açık gider. Hiç yani aklına gelmesin. Şunun eline geçecek de okuyacak da bu şifreyi çözecek de aleyhimde olacak diye aklına bir şey gelmez.
Peki seni çok ağlatan bir anın oldu mu?
Oldu. Bayan arkadaşımın arada, araya girdiler. Beni o, o zaman çok ağlattılar.
Ankara'daki.
Ankara'daki.
Peki kim girdi o Ankara'daki arkadaşın arana?
Okul arkadaşım vardı. Gaziantep'ten ne hatası varsa bilmiyorum. Sürgün gelmiş oradan, okuldan. O arkadaş girdi araya. Beni ondan soğuttu. Bir de benim bir arkadaşım vardı, hiç unutmam. Çocuğun doğuştan ağzında diş varmış. Demişler ki e, diş olan çocuk sonunda asi olur demişler. Adam ne yapmış? Yani doğan çocuğun ağzını tarif etmeye gerek yok. Parmağıyla o dişi çıkarmak için şu çene kemiğini almış buraya getirmiş.
Hı hı.
Çocuk yani konuşmakta güçlük çekerdi yani. Orada çocuklar kızdırdı, baban doktor muydu diye.
Ramazan amca seni ne mutlu eder? Ne sevindirir? Şu olursa sevinirim dediğin.
Şimdi en çok mutlu ettiği dedim ya, birincisi böyle bir Mekke Medine, ikincisi de evlilik hayatı. Şöyle aklı dengesi yerinde olacak. Bana önce Allah'a sonra sana güveniyorum diyecek bir şahıs yani lazım. Bu beni çok mutlu eder. Biliyorsunuz yalnızlık tek Allah'a mahsus olan bir şeydir. Yalnızlık biraz sıkıyor beni.
Arıyor neredesin sen?
Şimdi hayalindeki dünya nasıl bir yer Ramazan amca? Birçok yeri gözebiliyorsun rahat rahat, asfaltı diyorsun, hani tanımlayabiliyorum.
Şimdi ben nasıl sana desem istediğim yeri geziyorum. Onun için fazla sıkılmıyorum. Güzel bir konuya girdim. Geçen günü ben kulunun eleştirisine kızıyorum. Allah'ın verdiğine değil. Geçen bir düğüne gittim. Orada birkaç bayan şu sözü söyledi. Ya bu neyi görüyor da dedi. Ne görüyor da buraya geldi dedi. Ne anladı ki dedi. O üzüldüm birazcık onun öyle demesine yani.
Dünya iyi bir yer midir, sence kötü bir yer midir Ramazan amca?
Şimdi efendim Allah hiçbir kötü bir şeyi vermemiştir. Bu dünya ahiretin tarlasıdır. Biz burada imtihan için geldik. Boşa gelmedik biz bu yani. Allah diyor ki ben isteseydim herkesi cennetli ederdim. O zaman hiç kimse ben kulumu yaratmadan önce ne günah işleyeceğini biliyorum ama sen beni o dünyaya yaratsaydın, gönderseydin ben günah işlemezdim. Bana itiraz etmesin diye bu dünyaya gönderdim diyor. Sonunda itiraz etmesin. İnternette her şeye bakıp izliyorsun. Orada da kendi günahlarını her şeyi inkar edemeyeceksin. Bütün azaların hakkında şahitlik yapacak diyor yani.
Ramazan amca, Cenab-ı Hak senin gözlerini geri verdi ve görebiliyorsun artık. Dünyada en çok görmek istediğin yer neresi olurdu?
Şimdi en fazla diyor ki Peygamber Efendimiz beni sağlığımda ziyaret etmiş gibi olursun diyor. Orada onu Peygamber Efendimiz'i ziyaret etmek beni. Benim dünyanın en güzel yeri Mekke ve Medine'dir. O alemin içinde bulunmak isterdim.
İnşallah.
Onların içinde daha bir yetenek sahibi olurdum. Daha bir şeyi kendime çeki düzen verebilirdim. Bütün hatalarımı orada daha iyi düzeltebilirdim.
Garibim yüzüm gülmüyor.
Peki Ramazan amca, Allah'ın sana yardımını en net hissettiğin bir anın oldu mu?
Ben Allah'ın yardımına şuna şükrediyorum. Eğer görseydim belki de büyük günahlar içine girerdim. Belki o günahlardan beni korumak için bu durumu münasip görmüştür bana. Kendime en büyük düşündüğüm nokta burası. O zaman ister istemez o günahların içine girerdin. Büyük günahları ekseri gözle işlersin diyor. Şimdi bak sen çok güzel bir konuya girdin. Öyle deyince aklıma geldi. Gören insanın zeka yorulur. Niye? Bana desen ki şimdi bak şuraya bir uçak indi. Ne güzel pilotu falan var desen orada. Ama sen ona bakarsın nasıl çalışıyor. Nasıl... Gören insanın zeka yorulur diyor. Zeka Allah bullah olur diyor. Görmeyen insanın zeka bir arada kalır. Hafıza kendisini korur diyor. Allah'ın sayesiyle ben belki de beni Allah'ın bildiğini hiçbir şey bilmez. Belki bana böyle münasip görmüştür. Öbür dünyada dedim ya öyle bir makam verecek ki sabretmesini bilirsek keşke biz de görmeseydik de bu makamın sahibi biz de olsaydık diyecekler diyor. Bunu münasip görmüş. Ben o değil, ben kulunun eleştirisine üzülüyorum. Ha ne diyor? Kahrın da hoş, lütfün de hoş diyor.
Evet.
Allah'ın her şeyi hoştur ya Allah'ın sözü. Allah insanın kaldıramayacağı yükünü kesinlikle üzerine yüklemez yani. Ben bir zamanlar içinde Ankara'ya okula gidiyorum. Okula giderken bir yağmur tuttu. Yağmur tutunca dedim ki şurada kenara çekileyim, yağmuru dinmesini bekleyeyim. O bulunduğum yerde kız teknik okuluymuş. Bir tane bayan çıktı. Kimi ziyaret etmek için geldiniz dedi. Dedim ki efendim yağmurun dinmesini şey diyorum, ben falan yerde okuyorum da dedim. Gidince neyse içeriye girdi. Müdüre izah etmiş. Müdür de Nevşehirliymiş. Onu bana bir getir diyor. Neyse getir şey deyince dedim ki efendim arabada beni belediye arabasına lafa tuttular. Ben de dedim yani yedinci durakta Cem'e beşinci duraktaymışım. Yanlış sayıyorsun. Neyse. Dedi ki hoca hanım dedi burada iki tane öğrenci verelim. Bunlara dedi bunu götürsünler dedi. Dersiniz ne dedi. O da dedi ki resim dersi dedi. Müdür bey dedi siz izin verdikten sonra ben izin veririm dedi. Neyse yola çıktık bunlarla. Bana bir tanesi sordu. Bir tanesi Edremitliymiş. Bir tanesi de Bor'dan. Allah'ın dedi varlığına inanıyor musun dedi. Ben de tabii dedim seni beni yaratan. O da nasıl sana desem inancı olmayan bir şahısmış. Hayır dedi ben senin dediğini kabul etmiyorum dedi. Bir dişi bir erkek bir Arabi geldim. Al sana dedi çocuk dedi. Ne alakası var senin söylediğinle dedi ya. Dedim ki bak dedim dünyaya Allah yaratmış dedi. Hayır dedi o da toz ve gaz bulutunda meydana gelmiştir dedi. Ne söylediysem karşı çıkıyor. Seni dedi öyle bir yere bırakırdım ki parçan da kalmazdı ama dedi. Bize müdür izin verdiği için bu hakarette yapamıyorum dedi. Yapar, hiç acımazdım dedi.
Allah Allah.
Yani ben böyle şahıslarla da karşılaştım.
Sen onların arasından nasıl kurtuldun Ramazan amca?
Şimdi şöyle kurtuldum. Dedi ki bana müdür seni tanıyor mu dedi. Yok dedim. Peki dedi daha biz dedi burada yıllardır öğrenci olduk dedi. Hiçbir zaman git de şuna yardım etti demediler dedi. Ben de baktım ki o öyle deyince evet dedim tanı. Eğer dedi müdür tanımasaydı senin dedi parçan da kalmazdı. Öyle kişilerin eline verirdik ki seni dedi.
Allah Allah.
Ya demek istediğim <laughs> neler? Hani bir atasözümüz var. Çok gezen daha iyi bilir, çok yaşayan mı daha iyi bilir. Elbet ki çok gezen. Ben çok yıllardır İstanbul, İzmir hep şey gezdim yani Allah'ın sayesinde.
Allah sana bayağı yardım etmiş o zaman orada.
Allah iyi yardım et.
Bir tane imansızın eline düşmüşsün.
Ya düştüm ya.
<laughs>
<laughs> Ne dediysen kabul etmiyor. Yani kabul etmiyor. İmkansız.
Peki Ramazan amca diyorsun ya hani inşallah cennete gideriz, kazanırız diye. Cennete gittiğinde ilk ne görmek isterdin?
Şimdi cennete gitmeyi en şey Peygamber Efendimizin komşusu olmak isterdim yani. Peygamber Efendimiz ne diyor? Ahir zaman ümmetleri benim kardeşimdir diyor. Kardeşim demek ne demektir yani?
Kabe denince aklına nasıl bir şey geliyor?
Kabe deyince oraları yanına sana desem oraları yaşamayınca efendim ne kadar da düşünsem e şimdi Namık Kemal diyor ya önce hayalle yaşayana sonra da yaşamayana diyor. Şimdi ne kadar hayal olsa orada bulunmak daha bir ayrı sorundur yani.
Ruhum yaraldı, sızlıyor özüm.
Peki Ramazan amca Kur'an nasıl okuyorsun? Yani ezberden mi okuyorsun yoksa hani kabartmalı, noktalı?
Hayır, ezberden okuyorum şu anda.
Ne kadarını ezbere biliyorsun mesela?
Tekasür suresine kadar ezbere şu anda bilirim. Öbür tarafta da azıcık haletler çıkar bilir. Dedim ya burada hoca okuttu yani ben de ezberden hep ezberden.
Peki İslami bilgileri nasıl edindin? Bayağı da şey biliyorsun maşallah.
Şöyle efendim ben nasıl sana desem toplantılar çok gitti. Şimdi bak dedim ya sana yani on yedi tane öğretmen geçen günü benim yeğenim oraya gelmişler. Ne olursun okula da gelsin bu bizimle çocuklarla ders ve yapalım bunlar falan diye. Sevdiğim bir şeyi dinlemeyi çok severim. Orada hafızada kalır mutlaka. Sevdiğim bir şey olursa, sevmediğim bir şey olursa oradan es geçerim. Beni okulda okuyor belirdim. Günlük okulun şeyde. İsterse içeri alsınlar hep ders dinlerdim ben. Faydası oldu Allah'ın sayesiyle.
Peygamber Efendimiz'i görseydin ne yapardın?
Peygamber Efendimiz'i görseydin Ona daha büyük bir yakınlık sahabelerden olmak isterdim. O bilgiye sahip olmak isterdim. Şimdiki insanların yani ilim konuları öyle bir değişiklik var ki yani insanlar diyor yani gördüğüne inanıyorlar. Din zannediyorlar. Batıl inançlı insanlar çok yalnız.
Araştırmalara gerekiyor mu peki?
Araştırmıyorlar. Kendi bilgilerine güveniyorlar. Geçen günü diyor ki bir tanesi, bizim e, bacının kaynı olan, ben diyor farzları şey derim, sünneti kabul etmem diyor. Oysa ki bir insan Allah'a dört dörtlük kul olsun, peygamberi kabul etmedikten sonra dinle alakası İslam hiç yoktur diyor Allah.
Evet.
Ben kabul etmem onu diyor. Eğer diyor seni yaratmasaydım dünya hiçbir şeye varlık yaratmazdım diyor Allah.
Ya.
O öyle diyor. Ben sünneti kabul etmem. Adam diyor ki ben Kur'an-ı Kerim'de şu yoktur, bu yoktur. Hadisleri kabul etmiyorlar. Öyle bir duruma gelmişiz ki hadisi inkar ettikten sonra kutsi hadis vardır. Bunu kabul etmiyorum dedikten sonra İslam'la hiç alakam var diye kendine güvenme.
Çok korktuğun bir an oldu mu?
Köpeğin bir dalaması oldu bana. Ondan biraz bayağı etkilendim. Bir kilometre yer var cami. Ben oraya gidiyordum. Çoğu bana diyordu lan önümüze manda çıktı, at çıktı lan dedim. Ben oraya on beş sene geceli gündüzlü gittim. Bana bir şey çıkmadı derdim. Hiçbir şey çıkmaz.
Dünyada gözleri gören insanların hepsi seni duyabilecek.
Evet, duyacak, tamam.
Onlara ne söylemek isterdin? sekiz milyar insan seni dinliyor şu an.
Peygamber Efendimizin Kur'an-ı Kerim'de bütün ayetleri ve hadislerini kabul etmesini isterim. Hepsini. Bunlar kabul edilmedikten sonra kesinlikle ve kesinlikle yani ben dini, e, İslam'ı yaşıyorum demesinler.
İman etmelerini söylerdin yani.
İman etmelerini söyledim tabii.
Peki son olarak bize söylemek istediğin bir şey var mı Ramazan amca? Bizim medresenin adı Çınaraltı.
Evet.
Oradan geldik. Bir...
Ben bu Çınaraltı'nı duydum ama.
Duydun mu?
E, duydum.
İnşallah bir gün hani seni ağırlamak da isteriz oraya. Gelirsen Ankara'dayız biz.
Bak hele. Nasıl sana desem bana adresi ver, hemen anında oradayım.
Vallahi.
Ne diyor? Sütler kaymak tutar tutmaz oradayım.
<laughs>
<laughs> Sen bana adresi ver, Avrupa'ya gönder beni. Ya, ama adres doğru olmak şartıyla. Ben buradan Çorum'a arkadaşıma ziyarete gittim.
Peki Ramazan amca, son olarak söylemek istediğin bir şey var mı bize?
Allah razı olsun. Hayatım boyunca duacıyım. Bütün kardeşlerimizle orada buluşup sohbet etmeyi çok isterim yani.
Çınar altında buluşalım.
Çınar altında buluşalım.
Eyvallah Ramazan amca. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Size de razı olsun. Sağ olun.